Ee, Ben teşekkür ediyorum ee, teşkilatım adına bize böyle bir imkan verdiğiniz için. Ee, Bu arada bütün hemşerilerimizi selamlıyorum. Ee, Gel hafta sonu kutlayacağımız olan Kurban Bayramı'nın da bütün e, Malatya'mıza, İslam alemine hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Evet, biliyorsunuz e, kısa süre önce il başkanlığına getirildim. E, İl başkanlığına getirildiğimiz anda e, teşkilatlarımız var bizim e, ama bunları biraz daha e, eksiklerimiz vardı. Eksiklerimizi tamamlama konusunda ve e, kongresi yapılmamış ilçelerimiz vardı. Onları yapıyoruz şu an. E, kurulmamış bir tane ilçemiz var. Onunla da kurmak için tüm gayretimizle çalışıyoruz. E, e, arkadaşların teveccühleri, vatandaşların bize teveccühleri güzel, biz memnunuz. Çünkü biz çok eski bir teşkilatız. bin dokuz yüz altmış dokuzdan beri kurulmuş Milli Görüş Teşkilatlarında işte daha önce e, Nizam, Selamet Partileri, Refah Partisi, Fazilet ve e, şu anki Saadet Partisi olarak e, bu çizgide aynı e, görüşlerimize devam ettiğimiz için vatandaşımız e, daha önce yapmış olduğumuz iktidardaki çalışmalardan dolayı da bizleri biliyorlar. Ondan dolayı da vatandaşların teveccühleri güzel. Biz çalışmalarımızı yürütüyoruz. Eksiklerimiz var mı? Var tabii ki. Ama işte bunları minimize ederek partimizi Malatya'da hak ettiği en yüksek yere getirmeye çalışıyoruz. Tabii ki e, asgari ücret e, hak ettiği yerde değil. Ben açıkça söyleyeyim. E, iki bin iki yılında asgari ücretli, ben e, nereden nereye geldiğini anlatmak için söylüyorum. iki bin iki yılında asgari ücretli yedi tane çeyrek alabiliyorken bugün beş bin beş yüz yapılmış olmasına rağmen halen üç nokta iki çeyrek altın alabiliyor. Yani bu da e, işte neticede e, biliyorsunuz ülke ekonomileri dolar üzerinde. Ne kadar biz doları sevmesek bile, dolar, dolara karşı olduğumuzu söylesek bile ama neticede e, ihracat, ithalat tamamen dolar üzerinden yapılıyor. İşte emtia fiyatları dolar üzerinden belirleniyor. E, işte bir ons altının bile dolar üzerinden değerlenip ona göre Türk lirasına çevriliyor. Bir petrol fiyatı dolar üzerinden biliyorsunuz. E, işte bu dolardaki artış, dolardaki düşüşten dolayı e, bizim de ekonomimiz biz e, iyi yönetilmediğini iddia ettiğimiz için bunu söylüyorum. iki bin ikide bu yana e, yaklaşık alım gücü yarı yarıya düşürülmüştür insanımızın. E, enflasyonun şu an resmi rakamlarda bile yüzde yetmiş sekiz küsürler olduğunu düşünürsek e, bir Halbuki ENAG denilen bir kuruluş var biliyorsunuz. Onlar bugün açıklama yaptılar. yüzde yüz yetmiş sekiz olarak açıklama yaptılar. E, market alışverişinde de biz bunu görüyoruz. Yani geçen sene e, otuz otuz beş liraya aldığınız çay bu sene yetmiş beş seksen lira. Geçen sene e, şeker yirmi beş otuz liraya aldığınız şeker bugün seksen doksan lira arasına yükselmiş durumda. Enflasyonun çok ciddi arttığını buralardan görüyoruz. O yüzden asgari ücretli e, hakikaten ben destan yazıyor diyorum. Çünkü beş bin beş yüz lirayla ki alım gücü düşmüş olmasına rağmen bugün kiraların da neredeyse iki bin liranın altında ev kirası bulunmadığı yerde beş bin beş yüz lirayla evi geçindirmek hakikaten bir destan yazıyorlar. E, market alışverişini hepimiz yapıyoruz, görüyoruz, üzülüyoruz da e, yani sürekli marketçiler de bundan şikayetçi. E, geçen bir tane marketçi diyor ki sene başından beri sadece yedi bin lira diyor o fiyat etiketlerine verdim diyor. Sadece yedi bin lira. Ona göre düşünün yani sürekli değişme, sürekli değişim, sürekli değişim. Öyle geliyor ki e, haftalık değişim, öyle geliyor ki günlük değişim olan fiyatları görüyoruz. E, bir ekmek bile dört lira oldu. Yani Türkiye'nin birçok yerinde beş lira, altı lira, yedi lira olduğu söyleniyor. E, bir çay simit hesabı yaptığınız zaman hakikaten e, ekonomi iyiye gitmiyor, ekonomi iyi yönetilmiyor. Biz halen ısrar ediyoruz. Türkiye'nin gücü var ama yanlış yerlere veriliyor. İşte yanlış yatırımlar yapılıyor. Yanlış yatırımlardan dolayı da Türkiye'nin e, parası faize gidiyor veya garantili geçiş ücreti olan köprüler, otoyollar. İhtiyacı olan varsa yapılsın ama kendi imkanlarımıza yapalım. Yap işlet devretle neredeyse üç katına mal ediyoruz. E, bu para bizim paramız, sizin paranız. Yani e, bizim sizin vergilerimizden verilen paralar. E, bugün iki bin yirmi iki bütçesinde iki yüz kırk milyar lira faize para aktarılacak. Geçen e, işte bu asgari ücretin bu fiyatı yükselmesinden dolayı e, Bakan Nebati'nin açıklaması var. doksan bir milyar lira işte e, çalışanlarımıza katkımız olacak diyor. E, bir kısım faizciye iki yüz kırk milyar verirken kendi vatandaşına doksan bir milyar, üçte bir oranında. Biz e, hani e, bir şey vardır ya, bir büyük şairin sözü, e, dokuz kişiye e, bir pul, bir kişiye dokuz pul, bu Taksim'i kurt yapmaz kuzular aşağı olsa e, diye bir e, bunu görünce de insan üzülüyor. Yani bu paranın vatandaşımıza aktarılması lazım. Biz bu faize giden parayı, bu garantili geçiş ücretine giden parayı ve K şu şey var ya, e, ne kur korumalı K K M, kur korumalı mevduat hesapları bu sene öngörülen kırk milyar lira oraya para aktarılacak. E, yani bunları vatandaşımıza aktarmamız lazım. Vatandaşımıza ya hizmet veya para olarak döndürmemiz lazım. E, biz e, bunu bin dokuz yüz doksan yedi yılında doksan altı doksan yedi Refah Yol hükümetinde biz bunu yaptık. Ve bir lira dışarıdan borç almadan Erbakan hocamız yüzde yetmiş seksen enflasyon olduğu dönemlerde yüzde yüz elli memura zam vermiştir. E, emekliye yüzde üç yüz otuz üç, Bağkur emeklisine yüzde üç yüz otuz üç zam vermiştir. Ne demek? Yüzde üç yüz otuz üç, yani bir alan memur bir sene sonra dört aldı, bir emekli dört aldı. E bu vatandaşınıza verdiğiniz para ne oluyor? Alışverişe gidiyor. Alışverişten dolaylı olarak tekrar dönüyor. Vergi olarak tekrardan insanımıza geliyor, vatandaşımıza, devletimize geliyor. Yani e, bu döngüyü tekrardan sağlamamız lazım. Yani vatandaşın alım gücünü düşürmemiz, düşürmekten ziyade yükseltmemiz lazım. Rahatlatmamız lazım. Ondan dolayı e, beş bin beş yüz yapılması güzeldir ama eksiktir. Biz inanıyoruz çok daha fazla verebiliriz halkımıza, çok daha fazla zamlar yapabiliriz. Tabii festivaller e, illerin tanıtılması da önemli rol almaktadır. E, tabii yeri yapıldığı, yerine göre yapıldıktan sonra e, yani e, şey olarak düşündüğümüz zaman bu tanıtımlar yapılsın. Yapılmasın değil ama belediyeler e, hizmet yapamaz durumdayken veya hizmet yapamayacak e, duruma getirmek, bu festivallerle çok ciddi paralar harcayarak bunlara çok ciddi paralar ayırmak, bunları bu e, paraları halkımıza hizmet olarak kullanılması gerekirken e, yani e, çok ciddi paralarla bunların yapılması biz doğru bulmuyoruz açıkçası. Festivaller yapılsın ama sponsorlar vasıtasıyla yapılsın. Yani e, ilimize yük gelmesin, belediyenin hesaplarına yük gelmesin veya çok ciddi tanıtımlarla, çok ciddi masraflarla yapılmasın ama e, festivallerle işte Malatya'nın kayısısı, işte Yeşilyurt'un kirası, bunlar tanıtma yapılsın. Yani biz bunu e, karşı festivallere karşı gelmeyiz ama işte e, ileride belki bir daha yapılacak film festivalleri, bunlar ülke ilimizin e, eğer ekonomisine çok ciddi e, zararlar verecekse bunlara tabii ki karşı çıkarız. E, çok ciddi vermeyecek tanıtım olarak da yapılırsa da buna da karşı gelmeyiz yani. Evet, tekrar e, bana bu imkanı veren siz kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. E, tekrar Kurban Bayramı'nın tüm halkımıza e, mübarek olmasını diliyorum. Halkımız emin olsun, hakikaten milli görüş var ve devam ediyor. Saadet Partisi olarak biz varız, biz e, buradayız. Tüm halkımızın hizmetindeyiz ve biz daha önce yaptık, yine yaparız diyoruz. Elimizde imkanlarımız var.